Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan The Kingdoms'tayız. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki The Kingdoms'a neredeyse her gün yeni güncellemeler geliyor. Yeni güncelleme ile gelen mantarlar var. Belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Evet, o mantarlardan biriyleyiz bugün. Görmüş olduğunuz gibi büyülü mantar burada arkadaşlar. Bu arada Agramane'ye ve arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. Mantarı buldukları için ve bana haber verdikleri için. Arkadaşlar şimdi bu mantarı keseceğiz, kıracağız. Bakalım nasıl oluyor. Ben ilk defa keseceğim ya da kıracağım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ya kıracağız ya keseceğiz, bilmiyorum. Vurmam mı lazım acaba? Yok, kırıyoruz galiba mantarı. Aa, şeyler çıktı. Ne bunlar? Bir şey örümceği neydi lan bunlar? Endermite. Endermite çıktı. Acaba chatte bir şey yazıyor mu? Bununla ilgili kırmaya çalışınca. Hayır, bir şey yazmıyor. Bu böyle mi kırılıyor acaba? Bununla ilgili hiç bilgim yok. Böyle mi kırılıyor diyelim. Bir soralım abi bir buraya. Çünkü bu arkadaşlarımız sabah bir tane bulmuşlar ve kırmışlar. Evet dediler. Tamam, evet, bir canı gitmiş. Tamam, böyle böyle kırmaya devam edeceğiz bunu. Bir daha Endermite'lar çıktı. Fakat bunlar çok fazla hasar vermiyorlar diye biliyorum zaten. Bunu yakın zamanda çok büyük ihtimalle işte büyülü mantar, bilmem neli mantar diye değiştirirler. Ya da ne bileyim farklı farklı mantarlar çıkabilir. Metin 2'deki metin sistemi aslında arkadaşlar. Hani biliyorsunuz yakın, çok yakın sistemler mevcut oyun içerisinde. Farklı bir mantar da gelir diye düşünüyorum. Hani farklı yaratıklar çıkar içerisinden. Çünkü Endermite'lar gerçekten yani biraz zayıf kalmış gibi. Fakat içindeki item ne atıyor? Yani içinden neler çıkıyor onu da bilmediğim için. Hani belki de Endermite'lara uygun bir şey çıkıyordur da diyebiliriz. Şimdi onu da göreceğiz. Şu Endermite'ları bir öldürelim, bir temizleyelim abi. Az kaldı. Biraz sonra kırılacak. Şu Endermite'ı da keselim. Bakalım ne gelecek. Sanırsam bu son kırılışı. Aynen öyle. Bakalım 5 tane elmas çıktı. 3 tane ametist çıktı. Bir de güç 6 kitap çıktı arkadaşlar. Yani güç altılı, işte ametistli, elmaslı, yani artı basmanıza sağlayacak, yarayacak birkaç tane item çıktı büyülü mantarın içinden. Ne yaptınız? Bir mantarı, bu ne lan? Ha, bir de ay ışığımız var. Bununla ilgili de bir video gelecek. Bilginiz olsun. Bir 60 tane, 100 tane falan toplamaya çalışıyorum. Açacağım. Onun da videosunu çekeceğim kanaldan. Onu da izleyebilirsiniz. Bu arada videoda hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoya like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bir mantar daha bulabilirsem onu da keseceğim. Aynı şekilde onu da videoya ekleyeceğim. Çünkü bu şekilde video çok kısa olacak. Bilginiz olsun. Arkadaşlar ikinci mantarı da bulduk. Buradan da Markalo'ya çok teşekkür ederim mantarı gösterdiği için. Şimdi mantarı kıracağız. Bakalım bu mantardan ne çıkacak.
Ben merak ediyorum. Yani aynı itemler çıkarsa vah benim bahtıma. Bu arada dağın kenarında olduğu için sanırım Endermite'lar biraz sıkıştılar. Fakat yani çok umurumda değil derken Endermite'lar arkadan biraz üzdüler beni, aşağı attılar. Neyse, çok mühim değil. Hızlı hızlı kırmaya çalışalım. Ya ilerleyen zamanlarda farklı farklı mantarlar da gelir diye düşünüyorum. Hani içeriğinden daha farklı canavarlar çıkar. İçerisinden daha farklı şöyle toparlayalım. İçerisinden daha farklı canavarlar çıkar. İçinden daha güzel itemler çıkar diye düşünüyorum. Yani böyle değişiklikler yapılabilir. Çünkü The Kingdoms'da hani açılalı kaç gün oldu ya da kaç hafta oldu. Yani bir sürü yeni güncelleme geldi. Bir şeyler oldu falan filan. Yani acaba hani bir yıl sonra bu oyun nereye gidecek? Hani ne olacak gerçekten <laughs> çok merak ediyorum. Endermite'larla hiç uğraşmıyorum. Tamam. Ametist geldi. Aga be. Kitap yok. Aga be. Ya arkadaşlar bu işte bedavadan birkaç tane artı basma. Tesla için 2 tane artı basma mesela. Hani şöyle sayarsanız bir Tesla'nın 3. seviyesine getiriyorsunuz gibi gibi artı basma ufak tefek itemleri, yani madenler düşüyor. Yani çok da mühim bir şey değil fakat bedavadan bulduğun, bedavadan kestiğin şey, bedava malın tadı iyidir arkadaşlar. İyi. O yüzden hiç şey yapmayın. Video hoşunuza gittiyse video like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim bu büyülü mantarları bana gösteren arkadaşlara. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.